Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Videoya hoş geldiniz. Bu videoda Force Archer karakteri hakkında genel bilgilerden bahsedeceğiz. Çok fazla detaya inmeyeceğim çünkü video çok uzuyor. Ee, zaten oyun içine girince kendisi görülecektir. Sadece e, karakter seçme ekranında Force Archer'ı ne için seçmeliyiz? Onun gibi bilgilerden bahsedeceğiz. E, Force Archer karakteri hakkında genelde ön yargı var sanırım. E, Türk oyuncular fazla tercih etmiyor. Onun dışında e, genelde serverlarda yabancılar oynuyor bu karakteri. Türkler tarafından pek tercih edilmemesi e, bilmiyorum, herhalde erkek adam karakteri değil gibi mi bakılıyor buna bilmiyorum ama ben aşırı keyif alıyorum Force Archer'dan. E, gerçekten şu oyunda e, oynamayı en sevdiğim karakterlerden birincisi Wizard, ikincisi Force Blader, üçüncüsü de Force Archer. Yani ilk üç sıralama yaparsak kesinlikle sıralamam bu olurdu. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar bu karakterin genel olarak özelliklerine. Biliyorsunuz her karakterin kendine ait e, ofansif ve defansif iki tane skill'i mevcut. E, bu Force Archer'da da elbette bunlardan var. Ofansif, e, defansif olarak bu skill'i görebiliriz. Quick Move. Bu size arkadaşlar e, hayvan gibi evasion veriyor. Aynı şekilde defense rate veriyor. Yani e, bunun anlamı hani zorlan dungeon'da zorlandığınız yerlerde, hani hasarın çok geleceği yerlerde buna basarak o gelen hasarı bir miktar azaltabiliyorsunuz. Bu gerçekten rahatlatıyor. Ama açıkçası bu buff olmasa da Force Archer zaten e, kendini dungeon içinde çok rahat çevirebilen bir karakter. Çünkü heal skill'leri var. Yani kendine can basma olanağı var. Bunlardan da bahsedeceğiz. İlk önce bir ofansife de bakalım. Ofansif skill'de e, hayvan gibi miktarda size hasar veriyor. Çünkü bu buff'ın içinde e, critical damage, accuracy var. İşte ne bileyim e, aynı zamanda attack rate veriyor. Yani bu buff bütün sizin atak özelliklerinizi arttırıyor ve bunun saniyesi de uzun. yirmi dört saniye kadar bir süre veriyor. yirmi dört saniye boyunca hayvan gibi vuruyorsunuz yani. Tabii bunları e, efektörlerle de güçlendirmek mümkün. Hani bunları efektörlerle destekleyince bu sefer penetration da alabiliyorsunuz. Bu penetration alınca zaten hani vurduğunuz hasarın haddi hesabı olmuyor. Çok hızlı bir şekilde, yani savaşlarda da, sadece dungeonlarda değil savaşlarda da hızlı bir şekilde insanları eritebiliyorsunuz. Ve e, bu skill'ler Battle Mode üç için çok uyumlu. Battle Mode iki için çok uyumlu. Yani bunlar e, Force Archer'ın aslında Bilmiyorum, bana öyle geliyor ki bir kitle kontrolü var. Çünkü sahip olduğu range'den dolayı battle modlarıyla birleştirince o range'i çok büyük miktarda hasarı çok fazla alana yayabiliyor. Yani oyundaki en yüksek range Force Archer'a ait. Yani range'den kastım e, uzak uzağa vurma diyelim. E, en uzağa vurabilen karakter Force Archer. E, mantıklı olarak çünkü okçu bir karakter. E, uzağa vurma ala, alanı en yüksek Force Archer'da var. E tabi bunları bufflarınızla desteklediğinizde uzaktan uzaktan adamları saniyeler içinde eritebiliyorsunuz. Ve eğer alanınızı yani e, o range'inizi koruyabilirseniz rakip düşmanlara, rakip oyunculara karşı onların size ulaşması da bir o kadar zor oluyor. Yani dediğim gibi hani bunu oynarken biraz taktiksel oynamanız lazım. Biraz böyle parmaklarınızın hızlı olması lazım. Hem kaçıp hem vuracaksınız, hem kaçıp hem vuracaksınız. Bunlar aynı şekilde dungeon içinde de geçerli. Bazen zorlayıcı bosslarla karşılaşabilirsiniz. Bunları hani range'inizi maksimum verimde kullanarak e, bu zorlukların üstesinden gelebiliyorsunuz. Hani kesinlikle e, sıkıntı yaşayacağınız bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi eğer zor durumda kalsanız da kendinize heal atabileceğiniz iki adet buff'ınız var. Yani düşünün, boss size bir anda üç bin damage, dört bin damage çıkardı. E, canınızın yar- yarısını aldı. Canınızın yarısını aldığında yapacağınız şey çok basit. Çok çok basit. Şu Great Healer ee, bu buff'a bir tane sağ klik yapmak. <laughs> Bir tane sağ klik yaptığınızda sanki ekstradan bir pot daha kullanmış gibi hem buna basıyorsunuz hem de bir tane potunuza basıyorsunuz. Yani iki klikte canınız tekrar full oluyor. Yani bunun gibi bir güzellik var mı? Yani Force Archer'ın gerçekten ee, çok büyük bir artısı var diğer karakterlere karşı. Aynı şekilde bu buff'ları e, bu buff'tan bahsetmedim. Bu buff daha fazla heal veriyor. Yani mass heal daha fazla heal veriyor. Ve e, bunları parti içindeki arkadaşlarınızla da paylaşabiliyorsunuz. Onların canlarını da e, kurtarabiliyorsunuz. Belki de öyle zamanlar oluyor ki hani yüksek dungeonlarda hani iyi bir heal atan Force Archer hani gerçekten e, dungeon'ın can kurtaranı olabiliyor. Yani can kurtarandan kastım mesela atıyorum son boss'tasınız, işte herkes buff'larını almış, battle modunu açmış. Can, boss'a daldınız. E, boss hayvan gibi hasar çıkarıyor. Onu tanklayan adamlar zorlanıyor. E, siz de arkadan hem hasar çıkarıyorsunuz. Dediğim gibi uzaktan vurabildiğiniz için hem hasar çıkarıyorsunuz boss'a hem de partideki arkadaşlarınızın canlarını e, sürekli yenileyerek onların hayatta kalmalarını sağlayarak daha kolay bir dungeon e, olmasına yardımcı olabiliyorsunuz. Yani partideki rolü çok büyük Force Archer'ın. O yüzden e, önemli bir karakter diyebiliriz. Hem de ya gerçekten bilmiyorum Türk oyuncular niye tercih etmiyor ama oynanışı da çok zevkli bir karakter. Yani skill animasyonları olsun, o Battle Mode, Battle modu olsun, hem biri hem yani şey hem Battle Mode ikisi hem de üçü yani çok keyifli gerçekten. Battle Mode ikisinin e, şöyle bir avantajı da var. İki hedefe birden aynı anda vurabiliyorsunuz. E, Blader'ın retarget'ını düşünün. O tek hedefe vuruyor. E, Force Archer'ın Battle Mode ikisi iki hedefe vurabiliyor. E, tabii ki bu D P S olarak da bayağı iyi. Hem Battle Mode üçü hem Battle Mode ikisi. D P S'ten kastım e, sürekli verilen hasar, yani saniyede verilen e, nasıl anlatır? Saniyede verilen yüksek hasar gibi bir şey geldi şu an aklıma. E, yanlış olabilir. Siz isterseniz tekrar e, D P S'i açıklamaya çalışırsınız videoda. Çünkü hem videoda böyle düşünüp hem konuşmak biraz zor olabiliyor. O yüzden yanlışım varsa dediğim gibi yorumlarda düzeltin. Onun dışında arkadaşlar Force Archer e, I N T bir karakter. Ben e, bu karakteri boş kaldığım zamanlarda oynuyorum. Hani biliyorsunuz asıl çarım Forge Hearts. Hani onda Emre oluyor bazen. E ben de buna giriyorum ya da Blader'a giriyorum. Hani e, açıkçası çok fazla item dizmedim buna. O yüzden şöyle bir göstereyim isterseniz. O yüzden e, çok fazla dizili değil. Ondan dolayı bu statların falan az kalmış olabilir. Ona aldanmayın. E, I N T bir karakter arkadaşlar. Sahip olduğunuz bütün statları e, S T R ve Dex'e yeterli miktarda verdikten sonra I N T'ye verebilirsiniz. Aynı şekilde pasiften gelen e, bir rate konusu da mevcut. Yani pasif skill de var. Astral Weapon'dan bahsediyorum. E, buradan bir rate konusu rahatlıyor yani. Gerçekten bu inanılmaz büyük bir avantaj. Hani Force karakterlerin çok büyük bir avantajı var bu oyunda. Çünkü bu on dört rate az değil yani ve bunu Palladium'la desteklediğiniz zaman, hani atıyorum Osmium, Red Osmium takarsanız tabii ki on dört rate alamıyorsunuz. Ama Palladium gibi yüksek grade itemler, işte Archidium, Palladium, bunlar size yüksek miktarda rate verebiliyor ve bu da sizi oldukça rahatlatıyor. Onun dışında arkadaşlar e, skill, e, Magic skill A M P bir karakter. O yüzden mümkün olduğunca fazla A M P kasmaya çalışın. Aynı şekilde damage'inizi de eşit tutmaya çalışın. Yani ne kadar fazla olursa çıkaracağınız hasarın boyutları o kadar fazla artıyor. Zaten bu genel olarak her karakterde aynı. Bunu söylemeye gerek bile yok aslında ama yani mümkün olduğunca arkadaşlar damage'inizi ve A M P'nizi fazla tutuyorsunuz. Penetration'ı Sienna'lardan aldıktan sonra yani bu karakter hayvan gibi hasar çıkartır. <laughs> O, o konuda şüpheniz olmasın. Ee, bir de şöyle diyebiliriz. Ee, Wizard'la Force Archer genelde böyle kırılgan gibi bakılıyor. Yani öyle bir algı var insanların üstünde. Ama ben şunu söyleyeyim.
Ee, doğru, Wizard gerçekten kırılgan bir karakter. Zaten Wizard tanıtım rehberi yaparken, tanıtım videosu yaparken ondan mutlaka bahsedeceğiz. Force Archer'dan sonra Wizard var, onu söyleyeyim. Ee, Wizard'dan bahsederken onu söyleyeceğiz ama Force Archer Wizard kadar kırılgan değil. Gerçekten değil. Çünkü dediğim gibi abi ya iki tane hayvan gibi heal buff'ınız var. İki tane hayvan gibi e, heal buff'ınız var. E bunları kullanınca siz niye kırılgan olasınız ki? Yani boss atıyorum size iki buçuk, e, iki buçuk demek çıkardı. Yani iki bin beş yüz demek çıkardı. E siz bunu heal'larınızla kapatıyorsunuz zaten. Boss'un verdiğini, sildiğini anında tekrar dolduruyorsunuz. Aynı şekilde daha potlarınız var. Bunları da kullanıyorsunuz. Yani hayatta kalma şeyiniz, sustain dediğimiz olay daha fazla Force Archer'da ve aynı şekilde takım arkadaşlarınızı, partideki arkadaşlarınızı da sustain'ini uzatabiliyorsunuz. Bu konuda çok büyük bir avantajı var e, Wizard'a karşı. Wizard'ın e, böyle bir olayı yok. Wizard'da da bir tane buff var aslında. H P Regen buff'ı. Ama o e, çok efektif olmuyor. Çok fazla kullanılmıyor. E, çünkü e, gerçekten çok bir etkisi olmuyor. Hani iki yüz elli mi üç yüz deme heal mı ne öyle bir şey yeniliyordu. iki saniyede bir. Ama onu keşke bufflasalar. Yani Wizard'ı güzel bir buff olurdu o bence. O skill'i bufflasalar. Ee, onun dışında Force Archer hakkında söylemediğimiz bir şeylerden düşünüyorum. Ee, itemlarından dediğim gibi aşağı yukarı hepsi aynı. Ee, pasiflerine bakalım. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu, bu çara fazla şey yapmadım. Fazla ee, kasacak vakit bulamadım. Sadece boş vakitlerinde giriyorum ama yanlış anlaşılmasın, oynamaktan gerçekten keyif alıyorum. Onun dışında e, şeylere bakalım. Bu bufflardan bahsettik mi? İki tane arkadaşlarınıza verebileceğiniz, aynı şekilde kendinize verebileceğiniz buff'ınız mevcut. E, bunlar arkadaşlar, e, oh, yanlışa bastım. Dediğim gibi tekrardan hem ofansif özellikler veriyor, hem defansif, hem de H P'nizi arttırıyor. Hani H P'si yüksek de bir karakter, öyle az buz H P'si yok. Onun dışında ataklarına bakalım. Animasyonlarını göstermek istiyorum ya. Doğru diyorum ya, bir şey unuttum unuttum ama skill animasyonları o kadar güzel ki yani bu karakteri hani yetmiş level'da bile, seksen level'da bile bu animasyonları izleyerek ben çok keyifle kastım bu karakteri. Yaklaşık iki günde üç günde falan kastım zaten yüz altmış levele. Yani bu animasyonları izleyerek zaman su gibi akıp geçiyor. Hani gerçekten oynaması çok keyifli.
Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa, çünkü mutlaka videoda unuttuğum şeyler olabiliyor. E, siz de e, benim unuttuklarımı yorumlara ekleyerek e, bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmında tekrardan ben hani video sonunda bak videoyu kapatıyorum, aklıma geliyor lan diyor şundan bahsetmedim falan. Onları böyle videonun açıklamalar kısmına eklemeye çalışıyorum. Eğer siz de e, şey yaparsanız, eklemediğim bir kısım varsa e, açıklamalar kısmına bir bakın. Aynı şekilde ulaşım ulaş, e, ulaş bana ulaşmak için Instagram'dan olsun, işte ne bileyim e, şeylerden olsun açıklamalar kısmına yazıyorum. Oraya bir göz atın arkadaşlar. Oyun içindeki bilgileri de işte hangi server'dır falan onları genelde yazmaya çalışıyorum. Oraya bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Force Archer e, gerçekten oynamayı değer bir karakter. Bunu söyleyerek videoyu kapatayım.